Değerli şenliğimiz, kıymetli izleyiciler, herkesi selamlıyorum. Biliyorsunuz biz Ahıska Gençlik olarak genelde e, DATUB isimli bir S T K'nın, yani Dünya Ahıska Türkleri isimli S T K'nın yanlışlarını dile getirerek, onları eleştirerek insanlara yaptığı yanlışları anlatıyorduk. E, zamanla bu yaptığımız çalışmalar farklı yönlere taşınmaya başladı. Şöyle ki biz bir S T K'yı eleştiriyorduk. S T K'nın yönetimini, onu yönetimin yanlışlarını eleştiriyorduk. Ee, ve zamanla konuyu kişiselleştirdiler, şahsileştirdiler. Ee, şahsı e, kavgaymış gibi ortaya çıkarmaya başladılar. İşte sanki e, Ramil Hüseyin Ağa'nın Ziyaddin Kasanov'la şahsi bir derdi varmış. Ramil Hüseyin Ağa'nın DATUB içindeki yönetimdeki bazı şahıslarla şahsi derdi varmış gibi onların kendi kavgası, biz bunlara bulaşmayalım, biz bunlarla uğraşmayalım, biz kendi yolumuza bakalım e, şeklinde ilerlediler ve darmadağın bir şekilde e, çalışmalarına devam ettiler. Bu yüzden de kimse başarılı olamadı. Amacımız DATUB'un yanlışlarını düzeltmesiydi. Bu yanlışlara imza atan yönetiminin değişmesiydi. Ne yanlışları düzeldi ne de yönetimi değişti. Geri taraftan da amacımız en azından bu yapıya, bu yanlışlara karşı olan kişileri bir araya birleştirmek idi ki en azından birlik halinde bir şeyler yapalım. Hadi hiç DATUB'a nüfus edemiyorsak bile, DATUB'u yanlışlardan döndüremiyorsak bile ayrı bir yapıyla, ayrı bir S T K kurup işte ayrı bir yönetimle e, Ahıska Türkleri olarak e, yolumuza devam edelim. Bu şekilde e, bir e, çalışma sürdürmeye çalıştık. Ama bu da mümkün olmadı. Çünkü bizim Ahıska Türklerinin e, S T K'ları içinde herkes patron, herkes başkan. Kimse e, kimsenin onun önüne geçmesini istemiyor. En önde ben olacağım, en lider, en başkan ben olacağım diye e, bir araya gelemedik bir türlü. Kimse kimseyi sevmez arkadaşlar. DATUB içinde de vardır o. E, yönetim içinde de e, bazı gruplar var işte birbirlerini sevmiyorlar ama bir arada görünüyorlar. Bu bir yanki tarafta da var. Birbirlerini sevmezler, birbirlerini çekemezler, kavgalılar ama bir arada gibi görünürler. Bu konuda ben de çok e, nasibimi aldım. Şöyle hani kiminle ilgili haber yapsam, aa bu Ramil tamam bundanmış, bununla berabermiş. E, kiminle yan yana gelsem, kiminle fotoğraf yap, çektirsem işte tamam Ramil bununla berabermiş yaptılar. Halbuki hepimiz zaten beraberiz. Hepimiz Ahıska Türk'üyüz.
Ne yazık ki bizim çalışmalarımız bizim şenliğe göre biraz erken idi. Nasıl derseniz, şimdi biz Rusya'da yaşıyoruz. Bir kısmımız Rusya'da yaşıyor. Bir kısmımız Ukrayna'da, Özbekistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Amerika'da, Azerbaycan'da, Türkiye'de. Bizler Ahıska Türkleri olarak bu bölgelerde, bu ülkelerin, bu devletlerin kültürlerine entegre olduk ister istemez. Yani nasıl entegre? Rusya'da yaşayan Rusya'nın kültürüne, Rusya'nın yaşam standartlarına entegre oldular. Orada yaşayabilmeleri için orada yaşayan kişilerle aynı statüye sahip olmaları lazım. Onlarla birlikte yaşayabilmeyi öğrenmeleri lazım. Yani entegrasyona tabi olmaları lazım. Entegre olmaları lazım ki oldular zamanla. Şimdi herkes, yani her bölgedeki insan o ülkenin standartlarına, oranın şartlarına entegre olunca bizler birbirimizden ayrıştık. Kafa yapılarımız değişti. Dolayısıyla farklı farklı kafa yapılarda olan insanları bir araya getirmek çok zor idi ki biz bu zor işe giriştik. Yani ben bir S T K'yı eleştiriyorum. Bizim adımıza kurulmuş bir S T K'yı, uluslararası bir S T K ki bu bizim için büyük bir nimet idi. Bununla, bu S T K'yla büyük çalışmalar, büyük şeyler yapabilirdik. Ama ne yazık ki e, iş görmeyen ve yanlış e, yönde olan kişilerin elinde olduğu için bu S T K, bunu biz yapamadık arkadaşlar. E, diğer şekilde de e, ben bunlara karşı mücadele ederken de bizim halkımız ilk başta da belirttiğim gibi e, bizi sanki onlarla şahsi husumetimiz, şahsi çekişmemiz varmış da koltuk savaşı yapıyormuş o gibi. Yani ki ben Ziyaddin Kasanov'u koltuğundan indireceğim ama kendim oturacağım. Bunun için mücadele ediyormuşum gibi e, lanse etti bazıları topluma ve toplumda öyle düşünmeye başladı. Dediğim gibi her bölgede S T K'lar var. O S T K'ların başkanları var. İnsanlar da zaten e, o S T K'lara gidenler on beş yirmi kişidir en fazla saysan. Her ülkedeki S T K'lardan bahsediyorum. Onlar da o S T K'nın düşünce yapısına göre hareket ediyorlar. O S T K'lar da dolayısıyla kendi ülkelerinin yapılarına göre e, çalıştıkları için istediğimiz sonuca ulaşamadık değerli izleyiciler. Diğer taraftan şimdi bakıyorum ben Datu bile e, böyle eleştirel bir e, yayın yapıyorum Datub'a karşı. Onları eleştiriyorum falan. E benim eleştirilerim kimin işine geliyor en çok? İşte Vatan Cemiyeti olsun. Yani Datub'a muhalif olan S T K'lar, Vatan Cemiyeti olsun veya diğer Datub'dan bağımsız çalışan S T K'lar olsun. Onların işine geliyor en çok benim yaptığım yayınlar. Çünkü ben Datub'un bir yanlışını görüyorum. O yanlışı öne çıkarıyorum. Doğrularını zaten kendileri kendi sayfalarında paylaşıyorlar.
Biz yanlışlarını paylaşıyorduk ki bu yanlıştır, bu olmaz diye, anlatabilir miyim? Ve de bu da e, Vatan Cemiyeti'nin ondan sonra e, diğer e, DATÜB'dan bağımsız dev, e, S T K'ların işine geliyordu. Ama bakıyorum ki ben hiçbir e, aramızda kar-, şey olmadan, yani mesela e, karşılık olmadan onlara hizmet ediyorum. Resmen hizmet ediyorum yani. Çünkü ben DATÜB'a karşı savaştığımda sanki Vatan Cemiyeti'nin veya diğer bağımsız e, S T K'ların üyesiymişim, onlara çalışıyormuşum gibi görünüyor. Ama gerçekte onlarla benim aramda herhangi bir bağ yok. Herhangi bir bağ. İşte DATÜB iddia ediyordu ya, işte e, finansını bunlar sağlıyor Ramil Hüseyin Ağa'nın, yani Ahıska Gençlik Medyası'nın finansını onlar sağlıyor ve Ramil de onlara çalışıyor. Bunu iddia ediyorlardı ya. Aslında iddia ettikleri gibi olsaydı şimdiye çoktan zaten başarılı olurduk. Olmadı çünkü hiçbiri bir noktaya, bir fikre gelemiyordu. Ve bu konuda mesela İslam Şahbandarov zaman zaman birçok e, S T K'lara ya elimizde zaten bakın bir yayın organı var. Hazır kitleleşmiş Ahıska Gençlik. Yani dünyanın dört bir yanındaki Ahıska Türklerine hitap ediyor. Gelin bu yayın organına destek verelim. Bu arkadaşımıza destek verelim. Öne çıkarsın. Ee, bizim bize bize de destek oluyor zaten yaptığı yayınlarla da. Biz de ona destek olalım diye birçok kez e, çağrıda bulundu İslam Şahbandarov bu şeylere. Ama hiçbirinden e, olumlu cevap gelmedi. Ben zaten onların desteğine muhtaç değilim. Benim çünkü şahsi, şahsi olarak kendi imkanlarım var zaten Türkiye'de. Yani nasıl bir imkanlar? Dediğim gibi hani benim mesela kimlik, vatandaşlık sorunum yok. Benim e, diploma sorunum yok, üniversite sorunum yok. Bu mezun olmuş ve meslek sahibi olmuş bir insanım. Ben ekonomik anlamda kendi geçimimi sağlayabilen insanım. Dolayısıyla kimsenin kuruşuna, puluna muhtaç değilim. Ama şöyle bir gerçek var ki medya dediğin sektör bir bütçeyle idare edilir. Yani bu bütçe nedir işte? Eğer medyada tek kişiyle olmaz. Bir medya kuruluşunuz varsa Azerbaycan'da bir tane işte temsilcin olacak, Rusya'da bir tane, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, yani Ahıska Türklerinin yaşadığı bölgelerde temsilcilerin olacak. O temsilcilere de sen e, destekte bulunman gerekiyor. Mesela ne anlamda? İşte kamera alabilmesi için. Çünkü gönüllü destek veren insanlar var. Yapmak isteyen insanlar var ama onların elinde de imkanlar yok. İşte kamera yoktur, bilgisayar yoktur, mikrofon yoktur, şu, şu bu gibi birçok ihtiyaç malzemeleri var. E bunları da ben temin edemiyorum. Yani çünkü ben zaten bütün enerjimi, zamanımı, vaktimi buraya harcıyorum bu e, işlere. Yani çünkü konuşmamla, fikrimle, mücadelemle ben zaten bu hizmeti halkıma sağlıyorum. Ama ekonomik anlamda, maddi anlamda kimseye destek veremiyorum.
Veremediğim için de bu sefer kimse de bizimle çalışmıyor arkadaşlar. Çalışmadığı için de medya sadece bir kişiyi görebilir. O da Ramil Hüseyin Ağa'yı. Gördüğünüz gibi yani birçok kez ben kendim çıkıp konuları dile getiriyorum. Diyelim ki işte değerli şenliğimiz şurada şu oldu, burada bu oldu gibisinden halkı bilgilendiriyorum, şey diyelim. E baktım onlardan da bir şey gelmedi. Bir hareket olmadı. İslam Şahbandırov da dediğim gibi defalarca onlara şey etti ama hareket olmadı arkadaşlar. Adamın istediği şeyi zaten ben söylemiş oluyorum. Adamın çıkıp da bir kelime söylemeye bile ihtiyacı kalmıyor. Kalmıyor ya, bir başkanın, bir dernek başkanının, muhalif bir dernek başkanının kalkıp da bir söz söylemeye ihtiyacı kalmıyor. Çünkü zaten Ramil söylüyor. Daha biz neye söylüyor ki? Ramil söyleyince de Datub doğrudan Ramil'i muhatap alıyor. Ee, başlıyorlar işte Ramil'in üzerine işte mahkemeleri açıyorlar, davalar açıyorlar, sağa sola şikayet ediyorlar. Ne bileyim bakanlıklara gidiyorlar, şikayet ediyorlar. Ellerindeki gücü bana karşı kullanmaya başlıyorlar. Arada zarar gören ben oluyorum, karşı tarafa hiç kuş bile konmuyor yani. Bütün yükü, bütün sorumluluğu üzerimde taşıyacak kişi tek ben değilim. E benim de hayatım var, benim de ailem var, benim de çocuklarım var. Benim de görmem gereken işlerim var. Mahkemeler zaten devam ediyor. Allah'a şükür hiçbirinde, yani davaların hiçbirinde kendim e, herhangi bir hata yapmadığım için, böyle e, yargıya, hukuka aykırı bir davranışta bulunmadığım için kendime güveniyorum. Açtıkları bütün davaları kazanacağımı da biliyorum ki nitekim kazanıyorum da yavaş yavaş. Datub şey düşünüyor, yani düşünüyor ki benim üzerime sürekli dava açarak böyle devletin gözünde, işte yargının gözünde, hakimlerin gözünde e, hakimler bakar diyor ki ya sen demek ki Ramil sıkıntılı bir insansın ki sana bu kadar dava açmışlar. Düşüncesine varır niyetiyle sürekli üzerime dava açıyorlar ama değil arkadaşlar. E, yargı böyle çalışmıyor. Mahkeme böyle çalışmaz. Mahkeme davanın sonucuna bakar. E şimdi mesela ne olacak? yedi sekiz tane diyor ki dava açtılar benim üzerime. Ben bu yedi sekiz tane davanın tamamını zaten kazanacağım. E kazandıktan sonra bu sefer ne olacak? Yargı diyecek ki ya boşu boşuna bu insana iftira atıyorsunuz diyecek. Bu sefer kötü durumda olan yargının, mahkemenin da, e, gözünde, devletin gözünde iftiracı, yalancı durumuna düşen onlar olacak. Ben olmayacağım. Ben çünkü kendimi biliyorum, ne konuştuğumu biliyorum, ne söylediğimi biliyorum. Ben de dedim ki zamanla ben bu enerjimi, bu çabamı artık Datu bile e, tartışmaya, kavgalara yok da gerçekten bizim şenliğin işine yarayacak, e, bizim şenliğin kültürüne, medeniyetine yarayacak konulara sarf edin.
Ha, bu ne olabilir? İşte film olabilir, klip olabilir, işte müzik olabilir. Yani kültürümüze destek amaçlı ki biliyorsunuz bütün yok olmaya e, mahkum, e, dağılmış toplumlar genelde kendilerini bu sektörde ilerletip kendilerini dünyaya ispat ettiler. Haklılık, haklılıklarını, e, mağdur olmalarını dünyaya ispat ettiler ve böyle kazandılar bütün davaları, dünyayı böyle kendilerine çektiler. Mesela bugünkü durumda mesela Ermenistan'a bakın, Amerika'daki ünlü sanatçılarını ön plana çıkarıyorlar. Onlar medya kitlesini kullanıp kendi yalanlarını gerçekmiş gibi dünyaya yansıtmaya çalışıyorlar. Ama medyayı e, boş bırakmıyorlar. Lobiciliği boş bırakmıyorlar. Yahudilere bakın mesela. Yahudiler dünyaya kendi mağduriyetlerini filmlerle ispat ettiler. Filmlerle. İşte film çektiler, acındırdılar kendini o, kendilerini o filmlerde, yaşadıkları olayları o filmlerle dile getirdiler ve e, dünyaya gösterdiler ki bakın biz ne, ne yaşadık. Ama biz Ahıska Türkleri maalesef ki e, kendimizi anlatamıyoruz dünyaya. Başımıza gelen onca mağduriyete rağmen, başımıza gelen onca sıkıntıya rağmen, sürgünlere rağmen, facialara rağmen kendimizi anlatamıyoruz dünyaya. Başkaları anlatıyor bu sefer. Mesela Allah razı olsun T R T bizimle ilgili e, dizi çekti mesela üç bölümlük Büyük Sürgün e, Kafkasya isimli bir diziydi e, yanlış hatırlamıyorsam adı. Mesela biz o dizide kendimizi görmedik. Çünkü biz çekmedik. Orada bizim dil konuşulmuyor. E, bizim kültüre yansıtan e, sıcaklığı göremiyoruz, samimiyeti göremiyoruz. Ama onu biz çeksek kendimiz Ahıska Türkleri her şeyi bildiğimiz için, o yaşamın içinden geldiğimiz için dünyaya da bunun samimiyetini yansıtabiliriz. Aklımda, fikrimde bir e, film çekmek vardı. O filmin senaryosu zaten hazır. Büyük, e, kaliteli bir film çekmek istiyorum. Ahıska Türkleri ile ilgili, yaşantılarıyla ilgili, tarihini yansıtan bir film çekmek istiyorum. O filmin senaryosu hazır ama bu film öncesinde bu filme e, referans olacak değişik projeler yapmam lazım ki insanlar yavaş yavaş ben benim bu işi yapabildiğimi, bu kabiliyette olduğumu görsünler ve ona göre o işleri referans alıp bana destek olsunlar ki bu filmleri daha kaliteli ileride filmler çekebilir. Buna göre altı bölümlük bir dizi senaryosu hazırladım arkadaşlar. altı bölümlük bir dizi senaryosu. Bu dizi senaryosu işte Ahıska Türklerinin günümüz yaşantısını öne çıkaran, ondan sonra Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Ukrayna, Amerika ve bu e, dünyanın dört bir yanında yaşayan Ahıska Türklerinin sıkıntılarını dile getiren, ondan sonra tarihini, en önemlisi de kültürünü, medeniyetini ön plana çıkaran e, ve günümüz e, Gürcistan ile olan sorunlarını dile getiren bir e, film olacak, dizi olacak. Dizinin e, sü- sürekliliğini veya dikkat çekiciliğini artırabilmek için de içinde de bir hikaye olacak. E şimdi bunun için mesela ben e, artık görüşmeye başladım. İşte e, Ahıskalı imkanlı, işte işin insanlarıyla, e, bu işe kızıkan, bu işi işte destek olmak isteyen insanlarla görüşmeye başladım ki e, gelin birlikte çekelim. Çünkü, çünkü ben bütün zaten hazırlığını yapmışım, altyapısını yapmışım, oyuncularla da görüşüyorum. Ya bu bütçe de şey bütçe, hani öyle e, para kazanma veya oyunculara para verme amaçlı değil. Bu bütçe sadece ekipman temin edebilme. Çünkü çok kaliteli bir film çekmek istiyorsak kaliteli de bir ekipmanın olması lazım. İşte ışık setin olması lazım, bilgisayarın olması lazım, kameran olması lazım. Her şey kaliteli olması lazım ki çekiminde kaliteli olsun, sesinde kaliteli çıksın, montajında kaliteli olsun ve izleyen insan Ahıska Türkleri demek ki bu işi biliyor, bu işi yapabilir e, kanısına varsınlar. İşte bu yüzden ben bu boş zamanı ki e, bilirsiniz Ahıska Gençlik'te ara ara videolar atıyorum boş kalmasın diye, ama e, insanlarımız da bizi unutmasın, e, tamamen vazgeçtiğimizi düşünmesin diye ara ara videolar atıyoruz. Ama bu süreçte hem kişisel şahsi işlerimi yürütürken bir taraftan da Ahıska Türklerinin e, hayatını anlatan bir dizi senaryosunu yazdık. Bu senaryoyu yazmak arkadaşlar çok kolay bir e, mesele değil. Sadece size şöyle söyleyeyim. E, bakın mesela burada var. Bakın. Bakın bu bir bölüm sadece arkadaşlar. Bakın bu bir bölüm senaryo. Bir bölüm. Düşünün bundan altı tane yazdım ve aylar sürdü yani bunu yazmam. E, kolay bir şey değil. Allah bana bu yeteneği vermiş. Nasıl söyleyeyim, bu düşünme, e, yaratıcı olma yeteneğini vermiş. Biz de bunu tabii geliştirdik. Zamanla okuduk, öğrendik, izledik, gördük, yaşadık. Bunu geliştirdik. Şimdi bunu toplumumuza yararlı bir şeye dönüştürmemiz lazım. Bunu da Allah'ın izniyle dönüştürdük. Senaryomuzu yazdık mesela. Şimdi bundan sonrası bunu ekrana yansıtmaktır. Ekrana yansıtmak için de bütçeye ihtiyacımız var. Gelin artık kavgayı, gürültüyü, çekişmeleri bir kenara koyak. Gerçekten bu Ahıska Türklerini seviyorsak, vatanı, devletimizi, milletimizi seviyorsak, olumlu işlere, bu tarz çalışmalara Destekte bulunak. Düşmanlıkları bırakak artık. Yani yeter değerli izleyiciler. Ben, ben şunu biliyorum ki, çok çok iyi biliyorum ki aslında iş hayatında veya normal hayatımızda bile karşı karşıya gelmeyeceğimiz kişilerle medya konusunda, bu e, S T K konusunda düşman olduk resmen. Halbuki normal hayatta hiç karşı karşıya bile gelme imkanımız yok. Onların yaşam şartı ayrı, standartları ayrı, bizim ayrı. E, her hiçbir şekilde karşı karşıya gelemeyecek insanlar S T K mevzularında karşı karşıya geldiler. E, dolayısıyla hani e, bu düşmanlıkları artık bitirmek lazım. En azından e, bir araya gelinmese bile farklı farklı yerlerde bile olurken topluma gerçekten hizmet e, gösterecek çalışmalara destek vermek lazım. Sonuç olarak derneklerde e, bir yerlerden fonlanıyorlar sonuçta, hani Ahıska Türkleri adına. Ondan sonra iş insanları zaten kendi imkanlarıyla bir yerlere gelmiştir. Onların da sağda solda birkaç yere yardımda bulunuyorlar, destekte bulunuyorlar. Gelin bu destekleri biraz da kültürel amaçlı yapalım. E, halkımıza, milletimize yararlı çalışmalara yatıralım ve biz de her zaman böyle dışarı çıktığımızda hep acınacaklı hikayelerle değil de biraz da övünülecek hikayeler ortaya koyalım. Biraz da eserler çıkaralım, üretici olalım ki yarın bir gün arkadaşlar artık yapay zeka devri geliyor. Yapay zeka demek artık insanlar her şeyi yapay zekadan sormaya başladılar bugün. Fark ederseniz mesela e, X platformaya kullananlar varsa orada bir Grok, Grok diye biri var mesela, yapay zeka. Herkes ondan sorar mesela, doğru mudur, yanlış mıdır, e, ne düşünüyorsun sen bu konuda diye herhangi bir paylaşımın altında Grok'a soruyorlar. Yani Grok bu bilgiyi nereden alıyor arkadaşlar? Grok bu bilgiyi sosyal medyadaki, bu sosyal medya havuzundaki bilgilerden edindiği bilgiyle karşı tarafa satıyor bu bilgiyi. O zaman biz Ahıska Türkleri ne yapmalıyız? Sosyal medyayı kendimizle ilgili bilgilerle doldurmamız lazım. Ki karşı tarafın bilgileri, karşı taraf dediğim biz Ahıska Türklerinin vatana geri dönüşünü istemeyen kitlelerin veya düşüncelerin, yapıların bilgilerinden çok bizim bilgilerimiz olsun orada. Biz gerçekleri ortaya çıkarak ki, koyak ki yapay zeka da bizden faydalansın. Gidip, çünkü bizden bir şey bulamayınca gidecek karşı taraftan alacak. Ahıska yazdığında karşısına ne çıksa onu alacak kendine. Onun düşünme diye bir yeteneği yok çünkü. Elindeki bir veri kaynaklarına göre o e, düşüncesini ortaya koyacak.
Ona göre diyelim ki mesela gelin interneti, sosyal medyayı besleyecek kaliteli çalışmalar ortaya koyak. Şunu iyi bilirim ki bugüne kadar yaptığım çalışmalar hepsi şenliğimizin yararınaydı. Hepsi şenliğimiz için idi. Ve yaptık, gayet de başarılı olduk. İnşallah daha başarılı olacağımız, daha güzel çalışmalar ortaya koyacağız. Yaş geçtikçe, zaman geçtikçe insan da e, fikren, e, kafa yapısı olarak değişiyor, fikri şekilleniyor ve biz de oturmaya başladık yavaş yavaş. Çünkü bir zamanlar hemen e, böyle olaylara, konuya muhalif olabiliyorduk, hemen e, sert tepki verebiliyorduk ama şimdi artık biraz daha e, farklıyız. Daha ılımlı, daha e, pozitif bakabiliyoruz işe, daha tarafsız bakabiliyoruz. Ona göre e, şimdiden sonraki çalışmalarımız daha farklı ilerleyecek. Zannediyorum ki ne demek istediğimi e, anlatabilmişimdir. Dizi projemize destek verin değerli şenliğimiz. Gelin destekleyin, sponsor olun. E, biz de bu sponsorluk karşılığında tabii ki e, reklam olarak dizimizde sizin markalarınıza yer vereceğiz, e, adlarınıza yer vereceğiz. E, onlar başka yerde ama gelin e, destek olun, birlikte hareket edelim. Birlik olak da birlikte hareket edelim. Gelin bu projeleri gerçekleştirek, ortaya halkımız için yararlı işler çıkarak. Sağ olun, hoşça kalın.